Sıvıların ince borularda ya da dar yüzeylerde adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle yükselmesine ya da alçalmasına kılcallık etkisi denir. Buna göre olaylarından hangileri kılcallık etkisiyle açıklanabilir? bir. Gaz lambasının fitilinde şişedeki gaz yağının yanan kısma ulaşması olayı kılcallık etkisidir. Pamuk fitil gazı yukarıya doğru ne yapacak? Taşıyacak kılcallık etkisiyle birlikte. Yukarıya doğru taşınan e, gaz da alevlenip yanacak. Mesela peçetenin suyu emmesi de yine kılcallık etkisidir. Şeker, küp şekerin bir sıvıya veya bir çaya dokundurulduğunda bütün şekerin içerisine sıvının dağılması olayı yine kılcallık etkisidir. Vücudumuzdaki kanın kılcal damarlarda hareket etmesi kalbin yapmış olduğu basınçla, yani kan basıncıyla alakalıdır. Kılcallık etkisiyle alakalı değildir. Ama vücudumuzda kılcallık etkisinin olduğu yerler vardır. Mesela gözyaşı. Gözyaşının gözyaşı kanallarında ilerlemesi kılcallık etkisiyle gerçekleşir. üç. Limonata bardağının içindeki pipetin ucunu emdiğimizde limonatanın pipette yükselmesi. Bakın yine bu da basınç farkıyla alakalıdır. Yani eğer siz limonatanın içerisine pipeti daldırdığınızda üstünü kapatmadan, pipetin ağzını kapatmadan limonatanın yükseliyor olarak görülmesi olayı kılcallıktır. Ama siz ne yapıyorsunuz? Pipetin ucunu emme gibi bir basınç oluşturuyorsunuz. Yani emme basıncı oluşturuyorsunuz. Bu emme basıncı pipette limonatanın yükselmesine neden oluyor. Bu olay kılcallıkla bir alakası yoktur. Burada doğru seçenek yalnız bir A seçeneğidir.